Merhaba değerli yatırımcılar, ben Volkan KUĞUCUK. Altınla ilgili son gelişmeleri buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Özellikle son 2-3 günden beri 1350-55 destek bandının önemine dikkat çekmekle birlikte bu destek bandlarının kırılmasıyla fiyatların gerileme ihtimali olabileceğini sizlerle paylaştık. Özellikle dün itibariyle 1370 bölgesi üzerinde bir hareketin varlığına tanık olamadık. 1368'lerde sonlanan bir hareket gördük ve bu hareketin devamında artık 1355-50 destek bandı şu dakika itibariyle bizlere kırılmış izlenimi veriyor. Gelişmelerden gidecek olursak değerli yatırımcılar, özellikle Suriye konusunda her ne kadar biz bu konunun ikinci, üçüncü sıralamada olduğunu düşünsek de diplomatik çözümlerin masada olması nedeniyle altın artık güvenli liman efektinden biraz uzaklaştı diyebiliriz. Fiziki taleple birlikte altındaki yukarı hareketin devam ettiğini gördük ki 1430-1440 seviyesine kadar. Fakat şu anki fiziki talebin altını yukarıya sürükleyebilecek yeterli bir gücü henüz oluşmadı altın tarafında. Özellikle büyük fonların, ETF fonlarında altın tarafında yeniden uzun pozisyon, yani alım yönünde bu fonların görünmemesi nedeniyle de altın şu anda zayıf ellerde diyebiliriz. Evet, geldiğimiz noktada grafiğimizde de görüldüğü gibi 1355 bandı aşağı yönlü kırıldı ve bu kırılma ile birlikte burada bir yükselen kanal vardı ki bu kanalımız yaklaşık olarak 28 Haziran'dan başlıyordu ve 28 Haziran'dan başlayan kanalın bu dakika itibariyle dışında hareket ediyoruz ve bu hareketle birlikte altın fiyatları önümüzdeki dönemde ve önümüzdeki günlerde 1300 dolar seviyesine kadar yaklaşabilir ve bu bölgenin altında ise fiyatların yeniden 1260-1250 bandına kadar gevşeme ihtimali ortada duruyor. Fakat öncelikli olarak izleyebileceğimiz seviye şu anda 1300 bandı. 1300 desteğine kadar olan gevşemeler açıkçası altında beklentiler dahilinde. Toparlayacak olursak değerli yatırımcılar, 1355 desteğinin altındaki hareketlerde yaklaşık olarak bir 50 dolarlık düşüş koridoru önümüze duruyor. Fiyatların bu noktada geri çekilebileceği yer 1300 dolar seviyesi olarak karşımıza durmakta. Şayet altın da bir yükseliş hareketini biz burada konuşmak için bir yükseliş hareketini ya da en azından kanalın içine tekrar dönebilmesi için fiyatların mutlak surette 1360-65 bandı üzerinde hareket etmesi gerekiyor. Şayet böyle bir noktada altın yeniden yaklaşık 2 aylık kanalın içine geri dönecektir ve bu kanalın içinde geri döndüğü noktada 1395 seviyesi üzerinde yeniden yükseliş potasına girebilir öngörüsü de unutulmaması gereken bir gerçek. Ama son noktada ki teknik resim bize altın fiyatlarında bir miktar daha geri çekilme ihtimalinin, bir miktar daha düşüş ihtimalini bizlere söylüyor. Tekrar görüşmek ümidiyle bol kazançlı günler dilerim.